Terörle mücadele. M H P lideri Devlet Bahçeli'den hükümete çözüm süreci uyarısı geldi bugün grup toplantısında. Terörle mücadeleye devam edilmesi gerektiğini vurgulayan Bahçeli, A K P ile P K K'yı görüşürken yakalarsak bu vatanı bu iktidara dar ederiz dedi.
Başlarını eşarpla kapatıp molotof atan, fistan giyip kahpelik yapan zenne kılıklı kancıklar karşısında kadınlık onurlarıyla Türk'ün iffet ve namusunu savunurlar.
M H P lideri Devlet Bahçeli, Mardin Midyat'ta şehit olan iki kadın polisi bu sözlerle anlattı. Grup toplantısında konuştu. Gündeminde terörle mücadele vardı. Geri adım atılmamasını istedi. Kandil'in diyalog girişimi olduğu söylemlerini hatırlatıp hükümete seslendi.
Sakın ola hükümet terör örgütüyle görüşeyim, buluşayım, yeniden bir çözüm süreci başlatayım ihanetine heves etmemelidir. A K P ile P K K'yı kuytu köşelerde görüşürken yakalarsak bu vatanı, bu iktidarı dar ederiz, dünyayı da başlarına yıkarız.
M H P lideri Türkiye'de güvenlik güçlerinin şehit olduğu bir dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Muhammed Ali'nin cenazesine katılmak için Amerika'ya gitmesini de eleştirdi. Erdoğan'a dost tavsiyesinde bulundu.
Dost nasihatı veriyorum. Ne olur ne olmaz. Gelin şu sıralar A B D'ye pek gitmeyin. Oralarda pek görünmeyin. Alimallah İranlı kaçakçı alayınızı ele verirse okyanus ötesinde yandaş hakim ve savcı da bulamazsınız. Büyük bir skandalın faili olmaktan kurtulamazsınız.
A B D'nin Orlando kentindeki kanlı saldırıda gündemindeydi Bahçeli'nin. Saldırıyı kınadı ama teröre kolaylık sağlayan ülkelerin terörden şikayet etmesi inandırıcı değil dedi.
Dileğimiz Orlando katliamının Orta Doğu'da yeni saldırı ve ele geçirme stratejilerinin bahanesi olmasından çok A B D için sorgulama, öz eleştiri için de bir milat teşkil etmesidir.